Evet, merhabalar balıklar, hoş geldiniz. dokuz Aralık haftası aşk hayatınıza bakıyoruz arkadaşlarım. Videonun sonunda bu arada iki bin yirmi beş yılı için bir dilek açılımı yaptık tüm burçlara. Bulabilirsiniz. Balık burcu için dinleyebilirsiniz. Açılımlarımızın da olası olduğunu unutmayalım. Hayatınızda önemli kararlar almayın bu açılımlara göre. Astroloji dahil olmak üzere. Herkesin haritası, herkesin enerjisi farklıdır. Uyumlanabilirsiniz, uyumlanmayabilirsiniz. Bunlar eğlence videosu ve keyif almaya bakın arkadaşlar. Aşırı ciddiye almayalım. Akıl sağlığınız için gereklidir. Başlayalım bakalım balıklar için olası ne olabilirmiş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi diyor ki güneş kartıyla açtık aslında. Böyle bir birlik var burada ama şimdi şu kasırga duygusu neden geldi? Acaba sıkıntılı süreçlerden geçtikten sonra elde edebilecek, elde edilecek bir mutluluktan mı bahsediyor acaba burada arkadaşlar? Şöyle olabilir. Ani bir birleşme, aniden bir insanla karşılaşma ve ani başlayan bir aşk ya da ani başlayan bir birliktelikten bahsediyor. Diyor ki çok hızlı giderseniz can sıkıcı gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bak güneşle başladı, güzel. Bir birliktelik, biriyle karşılaşma, bir araya gelme, bir ilişki başlaması olabilir. Hoşlanma, kıpırtı, bu kişiyle beraber olabilirim hissiyatı ama burada uyarısı diyor ki çok hızlı ilerlersen burada sıkıntılar yaşayabilirsin, kaos olur. Kasırga yaşarsın diyor. Kasırga kartı gelmiş çünkü. Ya taraflardan biri böyle hisseder, çok mu hızlı gidiyoruz, ne oluyoruz diyebilir. E, ya da hızlı gitmek biraz sıkıntı yaratabilir diyor. Yani bunu zaten bilirsiniz. Bir şey ne kadar hızlıysa, çok fazla hızlanırsa sonra daha hızlı bir şekilde de şarampole yuvarlanır. Bunu biliyoruz. Ağır ağır gitmekte fayda var arkadaşlar. Burada güzel bir ilişki başlangıcı olabilir. Yeter ki hızlı gitmeyin diyor. Açık konuşmam gerekirse bir kupa kraliçemiz geldi. Duygusallaşacağınız bir e, hafta dedik. Biraz enerjinizi toplayacak olabilirsiniz. Burada diyor ki size bir aşk itirafıyla biri gelebilir. Duygusunu sunabilir, ilgisini sunabilir. Tanımadığınız bir insan olabilir arkadaşlar. Bu kişi çok tanıdığınız biri olmayabilir. Ee, hepten yabancı değildir belki ama çok da ivrini civrini çok bilmediğiniz biri olabilir ama sizin özgüveninizi yükseltebilecek, enerjinizi yükseltebilecek bir enerjisi olabilir. Yani öyle bir etki bırakabilir üzerinde. Yani biri benden hoşlanıyor, seviyor, hoşlanıyor, ilgisi var. Bu sizin enerjinizi diyor ki bir tık yükseltebilir ve kendinizi iyi hissedebilirsiniz.
Şimdi burada bazı arkadaşlarım hani e, boşa, boşanma aşamasında olan arkadaşlarım varsa ya da böyle işte ailemizde kopukluk var, evliyiz ama böyle bir bir ayrı bir barış halindeyiz diyenler oturup böyle bir konuşacak olabilirler. Yani bizim ilişkimiz nereye gidiyor? Biraz aile kurmayla alakalı bir şey bu konu. Tabii ki evli arkadaşlar olmayabilir ama hani böyle aile kurmaya doğru gidecek olan arkadaşlarım. Böyle bir eteğimizdeki taşları dökelim. Biz gerçekten yuva kurabilir miyiz? Biz gerçekten bir araya gelebilir miyiz? Bizden bir cacık olur mu? Biz bu işi ilerletebilir miyiz? Ya da evlilik yürütebilir miyiz? İlişki yürütebilir miyiz? Ama aile kurma ağırlıkta olduğu için aile kurma anlamında bir şeyleri diriltebilir miyiz? Boşanmış olanlar tekrar bir araya gelmek anlamında bir araya gelecek olabilir, konuşacak olabilirler. Ee, sıkıntıda, sallantıda olan ilişkiler ya da e, aileler, ailelere baktığımız zaman toparlama anlamında bir konuşma gerçekleştirecek de olabilirler diyor kart. Balıklar için. Şimdi burada arkadaşlar e, bazı arkadaşlarımız böyle yeni yeni flört ediyor olabilir. Böyle aşk itirafları vesaire olmuş olabilir. Şimdi bu kişilerle alakalı bir güven sarsılması yaşayabilirsiniz bir ihtimal diyor. Dikkat edin diyor. Yani ani başlayabilecek şeyler çok hoşuma gidiyor. Çünkü böyle şeyler maalesef yaşıyoruz. Yani sosyal medyada tanışmak ya da yeni tanışmak. Yeni tanıştıktan sonra aşırı hayaller, hayaller kurulması, evlilik fikirleri vesaire oluyor. O tarz şeylere girerken dikkat edin arkadaşlar diyor burada. Hani sonradan hüsrana uğrayabilirsin. Güven kartı geldi. Güven konusunda hüsran yaşayabilirsin. Kişiye baktığında. Yani çok hızlı ilerliyoruz. Hem bir anda adım attı, bir anda duygusal anlamda açıldı e, derken e, kişi biraz güvensizlik, yani kişide, yani sizde güvensizlik yaratabilecek bir takım şeyler görebilirsiniz. Yani hemen güvenmeyin, hemen kapılmayın demeye getiriyor kart. Onu söyleyebilirim size. Şimdi bazı arkadaşlarımız burada e, hani evlilik yolunda ilerleyenler ya da ilişki yolunda ilerleyenler için arada bir e, snake kartı geldi. Yani bir yılan kartı geliyor arkadaşlar. Romantik hislerinizin önünde ya da romantizminizin önünde bir engel. Aile engeli olabilir. Anne baba, kişinin anne babası sizin anne babanız olabilir. Bu manada e, önünüzde evlilikle alakalı engel olabilir. Ya da bir ilişki anlamında bir engel olabilir. Üçüncü kişi enerjisi olabilir. E, bakıldığında. Bir diğer durum, hiç alakası yok bu durumlarla diyorsanız, bekarım diyorsanız burada bakın evli bir insan olabilir belki. Hani bu e, romantik hisleriniz olabilir bu kişiye karşı ama üçüncü kişi enerjisi vardır diyor burada. O yüzden belki kişilere dikkat edin, tanıştığınız insanlara dikkat edin diyoruz.
Bunlar çok unusual şeyler değiller, anlattım. Yani böyle olağan dışı şeyler değil, günümüzde yaşanıyor biliyorsunuz. Böyle bir durum olabilir. Üçüncü kişi enerjisi olabilir. Ya da önünüzde atıyorum evlilik anlamında, ilişki anlamında bir engel olabilir. Engel çıkabilir. Bununla yüzleşebilirsiniz diyor kart. Bir ikilem kartı var yine. Kartlar aynı gelmiş ya, enteresan. Şimdi burada ikilemde kalacak arkadaşlarım var. Şimdi özgürleşmek ya da özgürleşmemek anlamında. İlişkisi olan arkadaşlar için birinci ihtimal. Ayrılayım mı ayrılmayayım mı? Özgürlük iyi midir değil midir? Ee, iki aşk arasında kalanlar ve beraber olduğum insanla mı devam edeyim yoksa e, diğer kişiyle mi devam edeyim? Yeni tanıştığım bir insanla mı diyecek olan arkadaşlarım olabilir. Böyle bir kafa karışıklığı demek. Kılıç ikilisi. Ama ben daha çok burada e, bir diğer durum, özgürseniz özgürleşmek ya da bir insanla beraber olmak, bir insana gönlünü kaptırmak arasında gidip gelmek. Bu ikilemleri yaşayacak arkadaşlarım olabilir. Bunu sanıyorum Akrep'te de görmüştük. Evet, bazı arkadaşlarımızın karşısına diyor ki bir kupa kralı gelebilir. Sizin için çok çabalayacak diyor. Size karşı duyguları çok yoğun. Yengeç, akrep, balık burçlarından biri. Maskülen enerjilere sahip. Gayet baskın ve sizi eline tutmak isteyecek, merak edecek, sizinle beraber olmak için çabalayacak bir enerji var diyor. Evet, kendinizi bağışlayacağınız bir hafta. Aynı zamanda e, geçmişi ardınızda bırakabileceğiniz, sıkıntılarınızı, üzüntülerinizi ardınızda bırakabileceğiniz bir hafta. Evet, geçmişte yaptığım hatalar beni büyüttü. Bundan sonra daha dikkatli olma zamanı diyeceğiniz bir hafta. Kimileriniz için genel anlamda. Şimdi size verilen tavsiyeler: kendinizin farkında olun, haklarınızın ve değerinizin farkında olun. Dopamin yükleyin kendinize. Özgür olun, mutlu olun. Ve konfor alanınızdan çıkın. Çıkamadığınız bir nokta varsa, alan varsa mutlaka o noktadan çıkın. Mutluluğa erişmek için belki de gerekiyordur. Evet arkadaşlar, böyle gözüküyor. Videonun başına söylediğim gibi e, uyumlanacaksınız diye bir durum söz konusu değil. Beğendiyseniz beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz bir daha kanalımı takip etmezsiniz, olur biter. Bu şekilde gözüküyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.